İyi akşamlar dostlar. 2 Ocak 2024 9'u 8 geçe Kamu Aydınlat platformuna pay alım satım bildirimi geldi arkadaşlar. Standart aynı şirket. Baktığımız zaman kim? Enkat İnşaat ve Sanayi AŞ. 29 Aralık 2023 tarihindeki haber arkadaşlar 2 Ocak'ta geldi, onu söyleyelim. 29 Aralık 2023 tarihinde Enka İnşaat ve Sanayi AŞ payları ilgili olarak 34 lira 12 kuruş ve 34 lira 32 TL fiyat aralığından 200.000 TL toplam nominal tutar alış işlemi tarafımca ortaklığımca gerçekleştirmiş oluyor. Bu işlemle birlikte Enka İnşaat ve Sanayi sermayesindeki payımız 29 Aralık itibariyle %0.837 arkadaşlar olarak karşımıza çıktı. Diğer her zaman gibi Mehmet Sinan Tara şirket ortağı olarak karşımıza çıkıyor. Şu andaki toplam aldığı miktar arkadaşlar 50 milyon 203 bin 569 adet olarak karşımıza çıkıyor. Yani ciddi bir rakam tabii ki ama şirketin 1 milyar adet hissesinden fazla milyar TL, milyarca hissesi olduğu için arkadaşlar düşük bir oran. Ama işte ciddi bir rakam olarak da karşımıza çıkıyor tek kişi olarak baktığımız zaman. 2 aydır arkadaşlar alıma devam ediyor. Onu da söyleyeyim, belki 2 ayda geçti. 10. ayın 24'ünden itibaren hatta 2,5 aya yaklaşmış gözüküyor. Tabii ki adam istikrarlı bir şekilde alıma devam ediyor. En son 600 bin 600 bini şu anda 200 bine düşürmüş gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.